Sayın Yargıtay Başkanım, Sayın Yargıtay Başsavcım, Sayın Yargıtay Başkan Vekilim, çok değerli yüksek yargımızın mensupları, Sayın Rektörüm, akademi dünyasının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer yargı mensupları, çok değerli çalışma arkadaşlarım, infaz koruma memuru arkadaşlarım, bakanlığımızın ve tüm kurumların değerli temsilcileri, değerli basın mensupları ve Avrupa Denetimli Serbestlik Genel Sekreteri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu toplantının denetimli serbestlik çalışmalarına, ceza adaleti çalışmalarına önemli katkılar sunmasını, sağlamasını da yine dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Özellikle ceza infaz sistemi bildiğiniz gibi bir ülkede hukuk otoritesinin kesin bir şekilde tesisi bakımından oldukça önemlidir. Malumlarınız olduğu üzere ceza kanunlarının caydırıcılığını sağlayan şey mahkemelerin verdiği soyut cezalar değil, o cezaların tatbik edilmesidir, tatbik imkanıdır. Elbette mahkemelerden verilen her karar açık veya kapalı kurumlarda infaz edilmiyor. Erteleme, hükmün açıklamasının geri bırakılması ve denetimli serbestlik gibi cezaya veya infaza alternatif usuller infaz kurumu dışında da çok önemli bir hükümlü grubu oluşturmaktadır. Çok çeşitli bileşenlerden oluşan ceza infaz aşaması bu yönüyle sistemin çıktıları bakımından oldukça önemli bir ölçüyü ortaya koymaktadır. O ölçü suçun adalet duygusunda açtığı yarayı onarma ölçüsüdür. Bu anlamda infaz sisteminin misyonu ve önemi topluma adalet duygusunun tesisinde aranmalıdır. Elbette bir insan ceza infaz kurumuna geldiğinde ya da denetimli serbestliğe ayrıldığında tüm sorunları geride kalmıyor. Ceza adaletinin her aşamasında insan hikayesiyle beraber yürüme, yürümeye devam ediyor. Öfkesiyle, umuduyla, korkusuyla.
Adeta devletin adalet eline teslim edilmiş durumdadır, emanet edilmiş durumdadır. Hangi suçu işlemiş olursa olsun, adaletin hükmüne konu olan insan devlete emanettir. Cezaevindeki hükümlü de, denetimli serbestlik altındaki yükümlü de her zaman onuruna yakışır bir şekilde elbette muamele görmelidir. Hukuk devleti ilkesini ancak insan onurunu gözeterek, hak ve özgürlükleri koruyup geliştirerek güçlendirebiliriz. Hakları korumak ve yaşatmak hukuk devletinin önceliğidir ve hukuk devletinin ödevidir. Kanunlar insanoğlunu hak ve özgürlükleriyle korumak için vardır. Çok değerli katılımcılar, ceza adaletinin infaz aşamasındaki amacımız hükümlünün iyileşmesi ve bu suretle topluma yeniden kazandırılmasıdır. Bunun için de iki temel yaklaşım, bir eğitim, bir de adalet çok önemli bir misyona sahiptir. Eğitim aklın, adalet de vicdanın terazisidir. Bu ikisinin şaşmaması lazım. Bu kavramlar aynı zamanda aklın ve vicdanın da pusulalarıdır. Eğitim suçu önleyecek en önemli araç, elimizdeki en büyük güçtür. Bu çerçevede ceza infaz kurumlarında ve denetimli serbestlik müdürlüklerimizde eğitim, öğretim, meslek edindirme faaliyetleri çok yoğun bir şekilde devam etmektedir. Son üç yılda ceza infaz kurumlarımızda on dört bin üç yüz kırk beş hükümlü ve tutuklu okuma yazma öğrenmiştir. Yine iki bin yirmi yılı eğitim öğretim dönemi itibariyle yeni bir uygulama başlattık ve ceza infaz kurumlarında mesleki eğitim merkezlerini faaliyete geçirdik. Bu konuda özellikle önümüzdeki yılda ceza infaz kurumlarında mesleki eğitim merkezlerini artırmaya yönelik çok önemli bir bakış açımız var, hedefimiz var. Bunu da bu yıl gerçekleştirmiş olacağız. Yine iş yurdu faaliyetlerimiz de yoğun bir şekilde devam etmekte ve bu konuda da birçok dünyaya örneklik teşkil edecek bir faaliyet ortaya konmaktadır. Bu vesileyle Türkiye'nin denetimli serbestlik alanındaki tüm bu çalışmalarının da dünyadaki birçok ülkeye örnek teşkil ettiğini de ifade etmek isterim. Az önce Sayın Genel Sekreter e, organizasyon şemasında birçok bayrağı gösterdi ama dünyanın en güzel bayrağı, Türk bayrağı orada yoktu. Umarız orada da bu tecrübeden istifade ederler.
Türkiye'nin bu birikimlerinin bütün dünyaya elbette söyleyecek, katkı sunacak çok önemli tecrübeleri var. Bunlardan da istifade edilmesini yine bekliyoruz. Özellikle yine mesleki yeterlilik sınavlarının yapılması konusunda da çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam etmekte. Özellikle ağaçlandırma çalışmalarına önemli katkıda bulunulmaktadır. Adalet Ormanı adıyla toplam dört yüz yirmi dokuz ağaçlandırma sahası oluşturulmuştur. Ülke genelinde yaklaşık iki milyon fidan dikimi, üç milyon iki yüz yirmi üç bin fidan bakımı gerçekleştirilmiştir. Ve özellikle yine yapmış olduğumuz düzenleme ile birlikte artık cezaevi dışında denetimli serbestliğe açığa ayrılmış, e, hükümlülerin de cezaevi dışında başka bir kamu kurumunda çalışarak o kurumların tesislerinde, e, yine cezalarını infaz edebilecekleri yönünde düzenleme yapıldı. Açığa ayrılmış hükümlerle ilgili. Böylece yine hükümler sosyal sorumluluk faaliyetlerini üstlenerek toplumsal konulara da destek sağlayabilecekleri bir takım imkanlara sahip olacaklar. Son zamanlarda mazeret izinleri, ödüllendirme, teşvik sistemi, hediye alma, nakil ve sağlık hakkının korunması, görüş sürelerinin, e, ve kapsamı ile ilgili çok önemli ve cesur adımlar attık. İnsanımızı merkeze alan bu anlamda önemli adımları gerçekleştirdik. Mevzuat düzenlemelerini yaptık. Tüm bu değişikliklerin özellikle kurmuş olduğumuz Ceza Hukuku Bilim Komisyonumuzla istişareyle mevzuatımızı sürekli gözden geçiriyoruz. Ama bugün Yargıtay'ımızın, Ankara Üniversitesi'nin ve ilgili tüm kurum ve paydaşların düzen, işbirliğiyle düzenlediği bu tür toplantılarda tüm bu önerileri de çok önemsiyoruz. Bu çerçevede sizlerin sistemin olumlu yönleri, olumsuz hususları nelerdir? Bu konularda önerileri paylaşmanız sisteme önemli katkı sağlayacaktır. Bir cezasızlık algısına yönelik bu algı veya olguya yönelik neler yapılabilir? Özellikle denetimli serbestliğin maktu olmasına yönelik bu uygulama acaba nispi mi olmalı? Bu çerçevede oransal bir hesaplama mı daha adil bir sonuç doğuracaktır gibi önerileri bu toplantılarda sizlerden bekliyoruz. Bu öneriler ışığında da mevzuatın daha da olgunlaşacağına inanıyoruz. Tüm bu çalışmalarla denetimli serbestliğin yeniden suç işlemeyi önlemedeki rolünün de önemli bir şekilde karşımıza çıkacağını ve bu müesseseyi daha da değerli olarak neticeye kavuşturacağına inanıyorum.
Ben bu duygu ve düşüncelerle denetimli serbestlik gibi birçok vatandaşımızı ilgilendiren ve esas itibariyle de infazın temel amacının suçun tekrarlanmasını önleyecek hangi imkanlar ve daha atılması gereken hangi adımlar var, bu konuda bu toplantıda önemli öneriler ortaya çıkacaktır ve bakanlığımız olsun ilgili tüm kurumlar da bunlardan istifade edecektir. Ben tekrar tebliğleriyle, görüş ve önerileriyle bizlere ışık tutan tüm akademisyenlerimize, kurum temsilcilerimize ve yargı mensuplarına hasreten teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.